Mehmet Tezkan, önce H D P, sonra C H P mi? iki bin on dört yılında suç olmayan tweet, mesele yapılmayan çağrı, altı yıl altı ay sonra suç sayıldı. Dava buram buram siyaset kokuyor. Gelelim C H P kısmına. İlk siyasi dava başladı. Aslında siyasi davalar dönemi açıldı da diyebiliriz. Neden mi siyasi dava dedim? Hemen kısaca izah edeyim. Bundan tam altı yıl altı ay önce iki bin on dört yılının Ekim ayında Suriye'de IŞİD militanları Kobani'ye saldırdı. Ankara yardım etmekte ayak sürdü. Dönemin Başbakanı Davutoğlu, kamuoyunu Amerika ya da Avrupa kamuoyunu tatmin etmek için sadece Kobani'ye yardıma yönelik stratejiyi kabul etmeyeceklerini belirterek kapıyı kapattı. Kobani düştü düşecekti. IŞİD militanlarının eline geçecekti. Protestolar başladı. altı Ekim günü H D P'nin sosyal medya hesabında M Y K kararıyla halkı protestoya çağıran tweet atıldı. Özetle şöyle dediler. Kobani'de durum son derece kritiktir. IŞİD saldırılarını ve A K P iktidarının Kobani'ye ambargo tutumunu protesto etmek üzere haklarımızı sokağa çıkmaya ve sokağa çıkmış olanlara destek vermeye çağırıyoruz. Protestolar yaygınlaştı. Bazı yerlerde eyleme katılanlarla Hüdapar taraftarı birbirine girdi. Protesto gösterileri çığırından çıktı, çatışmaya dönüştü. Ortalık yatıştığında elliye yakın ölü, yüzlerce yaralı gerçeğiyle kamuoyu sarsıldı. Kısa sürede suçlular bulundu, yakalandı, yargılandı. İki örnek vereyim. Gaziantep'teki çatışmalarda beş kişi ölmüş, kırk kişi yaralanmıştı. Yargılama bu yılın Ocak ayında sonuçlandı. yedi kişi müebbet hapis cezasına mahkum edildi. Olayların simge ismi Yasin Börü ve arkadaşlarını öldürülme davasında yargılanan kırk iki kişiden on altısı beşer kez ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum oldu. Yargıtay, Börü'nün çocuk olduğu göz önünde bulundurulmamış, cezalar arttırılsın diye davayı bozdu. Şimdi diyeceksiniz ki o zaman bu neyin davası? Savcının iddiası şu. Halkı sokağa çağıran H D P yöneticileri elliden fazla kişinin öldürülmesinden, yüzlerce kişinin yaralanmasından, yüzlerce iş yerinin tahrip edilmesinden sorumludur. Onlar da suçludur. Suç delili. altı Ekim iki bin on dört tarihinde atılan tweet. Demokratik hak, anayasal hak demeyeceğim. Ne oldu da altı yıl altı ay sonra o tweet baş suçlu ilan edildi? Bunu sormakla yetineceğim. Eğer o tweet şiddete çağrı yapmışsa, eğer o tweet nedeniyle elliden fazla kişi ölmüşse, savcılar altı yıl altı aydır neredeydi? iki bin on dörtte çıt yok. iki bin on beşte, iki bin on altıda, iki bin on yedide. iki bin yirmi yılına geldiğimizde suç oldu. Yeni gördük, yeni farkına vardık diyemezler herhalde. Birileri harekete geçirmiş olmalı. Siyasi dava demem bundan. iki bin on dört yılında suç olmayan tweet, mesele yapılmayan çağrı altı yıl altı ay sonra suç sayıldı. Siyasi değil de ne?
Davanın siyasi olduğuna ilişkin bir gerekçem daha var. Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı şöyle demiş. altı sekiz Ekim olaylarının bu cinayetlerin katilleri hakim karşısına çıkıyor. Katiller için hesap vakti. İletişim Başkanı bu demeci kim adına verdi? Bu yargıya kim adına vardı? Cumhurbaşkanlığı kurumu adına mı yoksa Cumhurbaşkanı adına mı? Yoksa kendi namına mı? Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı mahkemeyi etkilemek amacıyla olsa gerek, duruşma başlamadan insanları katil ilan etti. Sorum şu, katil olduklarından mahkeme mi karar verecek, sarayın iletişim başkanı mı? Altun'un açıklamasından da anlaşılıyor. Dava buram buram siyaset kokuyor. Gelelim C H P kısmına. Onlar için de hazırlık var. C H P yönetimi on yedi M Y K üyesi yirmi bir soruda FETÖ'nün Siyasi Ayağı adlı broşürü hazırlamaktan yargılanacaklar. Bu sebeple C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ve yedi milletvekilinin dokunulmazlığının kaldırılması istendi. M H P lideri hemen kaldırmalıyız diyerek tavrını koydu, racon kesti. C H P yönetimi Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz bire iki maddesi kapsamında Cumhurbaşkanı'na fiili saldırıdan en az beş yıl hapis cezasıyla yargılanacak. Yakında Kılıçdaroğlu ve yardımcılarını hakim karşısında görürseniz şaşırmayın. Neler oluyor demeyin. Bu arada bir de H D P'nin kapatma davası var. M H P lideri Bahçeli'nin baskısıyla alelacele hazırlanan iddianame Anayasa Mahkemesi'nden geri dönmüştü ya. Hani Bahçeli çok sinirlenip Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmasını istedi ya, o dava. Anlaşılan o ki iktidar yani A K P ve M H P muhalefetin bir ayağını felç etmek istiyor. Kurumsal siyasetin alanı daraltılıyor.